Merhaba, Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'tan hepinize sevgiler, selamlar. Şu anda Aşkabat'ta düzenlenen Her Şey Çocuklar İçin fuarındayız. Çocuklar için hem eğlence hem de eğitim dolu çok renkli bir atmosfer var burada. Gelin hep birlikte bu güzel alanı keşfedelim. İlk durağımız Gurbanguly Berdimuhamedov Çocuklara Yardım Vakfı'nın standı. Burada çocukların el emeğiyle ortaya çıkardığı çok güzel çalışmalar var. Bakın, bir köşede halı dokuyan çocuklarımızı görebiliyorsunuz. Diğer tarafta satranç oynayan minik eller var. Vakfın faaliyetleri çocukların hem yeteneklerini geliştirmelerine hem de özgüven kazanmalarına katkı sağlıyor. Bu arada çocukların kendi yaptığı resimler de sergileniyor. Minik ressamların hayallerini görebileceğiniz çok renkli bir alan burası. Türkmenistan Spor Bakanlığı'na bağlı federasyonlar da burada çocuklara farklı spor branşları tanıtılıyor. Diğer yandan da Türkmenistan milli takımının elde ettiği altın madalyalar burada sergileniyor. Fuarda çocuk mankenlerin sahne aldığı renkli bir defile de düzenlendi. Burada geleneksel Türkmen kıyafetleri modern çizgilerle sergilendi. Küçük modellerin özgüveni ise gerçekten görülmeye değerdi. Tabii fuarın olmazsa olmazı oyuncaklar. Çocuklar oyun oynarken öğreniyor, aileler de keyifle eşlik ediyor. Bu bölümde ise hafıza geliştirici aktiviteler var. Çocukların zihinsel gelişimini destekleyen oyunlar büyük ilgi görüyor. Gördüğünüz gibi bu fuarda her şey çocuklar için. Fuarda çocuklara hem eğlenceli hem öğretici bir deneyim sunuluyor. Bizden şimdilik bu kadar. Fuardan renkli karelerle tekrar görüşmek üzere.